Hello! Yeni vlogdan herkese merhaba. Ee, evli ilk vlogum galiba. Yok, Adana'da da gezdik ama evli olarak hissettiğim ilk vlogum. O yüzden zaten şöyle bir sofra hazırladım. Arkadaşlarımız geliyor şimdi birazdan. Ee, böyle bir peynir tabağı falan yaptım. Yanına da bir pizza söyleriz diyorum. Şarap içer, bir şeyler sohbet ederiz falan. Evlilik nasıl gidiyor hiç hissetmedim desem. Yani ben beş gün işe gittim. Kocam beş gün evlilik izni yaptı. Yani hayat böyle bir şey olmamalı. Ben ağlayarak işe gidiyordum. Kendisi evde yatıyordu. Ee, üzücü. Bir de çok hissetmedim çünkü öncesinde zaten yani hiçbir fark yok. Biz sadece imza attık resmi olarak. Sadece o nikah şeyi o kadar yorucu olmuş ki. Ee, yok çiçeğiydi, yok şunuydu, yok bunuydu. Ee, yorulmuşum. Ee, bugün de ikonik bir şekilde Bali'ye gitmemiz gereken tarih de iki gün sonrası. Şu an Bali'de fink fink geziyorduk yani. Ee, ama şu an İstanbul'da vize çıksın diye bekliyoruz. Yani <laughs> inşallah vize çıkar da istediğimiz yere gideriz bu sefer. Nespresso'dan güzel kahveler aldım. Videonun bir yerinde bahsedeceğim hangilerinin güzel olduğunu. Hatta birazdan geçip söyle, anlatayım size neler olduğunu unutmadan. Ee, dediğim gibi Lisya ve Çağrı geliyor birazdan. Hatta gelmek üzerelerdir. Bir beş dakikaya burada olurlar. İlk defa evimize geliyorlar diye böyle çok güzel özendim. Bu hafta dolu dolu gidiyor çünkü çarşamba günü de Enes'in arkadaşları gelecek. Onlara da aynı sofrayı hazırlarım falan. Hafta sonu İpek gelecek. İpekler, Antalya'daki İpekler gelecek. Onlar geliyor diye İstanbul'daki İpekler, Aylinler, Alihanlar falan hep birlikte bir toplanacağız. Yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz falan. Dolu dolu bir vlog olacağını ümit ediyorum. Ama e, biraz rutine dönmek istiyorum gerçekten. Rutinden kastım da ne? Evde yemek yaptığım, evde yattığım, <laughs> sadece spora gittiğim döneme dönmek istiyorum. Ee, yoruldum çünkü. Gerçekten dinlenmem gerekiyormuş. Mental olarak yatmaya çok ihtiyacım var. Ama çok güzel, böyle bir iki hafta sonra da kızlarla İrem'in yanına gidiyoruz. İremlerin yanına. İrem, Buse ve Esma'nın. Ee, oradan sonra artık herhalde bir rutine döneriz. Zaten kış da geliyor yani. Artık çok fazla hareket edemeyiz yani. Öyle. Yani Mardin vlog izliyoruz bu arada. <laughs> Birazcık da gündem. Arkada ne açık diye soracaksanız. Ee, güzel. Güncelleyeceğim size. Böyle bir peynir tabağı yaptım. Işıkla nasıl çıkıyor bilmiyorum ama böyle armut marmut koydum. Tam yeni gelin sunumu. <laughs> Yani. Ee, ben böyle İtalyan peynirleri, Fransız peynirleri yemeyi çok seviyorum. Allah'tan Enes de öyle. O yüzden şarap yanımız hep böyle antin kuntin peynirlerle dolu oluyor. İşte grisini var, e, pizzası şeyi var bu. Migros'ta görür, görüyorsunuzdur kesin. Pizza şeyler diye, ekmekler diye. Birazcık da sağlık diyerek e, pirinç, pirinç patlakları yaptım. Armut ve kuru yemiş yani. Fıstık. Şimdi Nespresso'yu açıklayayım. Nespresso'ya yeni yılbaşı kapsülleri gelmiş. Ha, şöyle üç renkleri çok da güzeldi yani. Üçünden de aldım. Üçünü de denedim. E, bestimi söylüyorum, fındıklı olanı.
Bu e, fındık aromalı kahverengi kutusu vardı. İkinci sırada gelen tahıllı olan. O da bu renk kutusu diye hatırlıyorum. Üçüncü sırada gelen ahududulu. Neden üçüncü sıraya düşürdüm? Ee, inanılmaz güzel bir kokusu var ama bence kesinlikle fındıklısı bir tafinat kafe. Ee, özellikle içine süt koyduğunuzda çok güzel oluyor. Böyle köpürtüp süt koyuyorum ben soya sütüyle. Çok güzel oluyor. Tafinat gibi tadı. Bir de pumpkin aldım zaten. Ama e, bu fındıklardan almaya devam ederim yani. Fındıklısı bestimiz oldu. Benim de Enes'in de. Yani ikimiz de çok beğendik. Öyle. Şimdi arkadaşlarım gelene kadar şöyle şuraya koyayım. İşte kadehleri madehleri indireyim. Hazırlanayım. Bitti. Bu kadar. on yıldır e, arkadaş olduğumuzu konuştuk bir. <laughs>
Kesmeyeceğim buraları.
Hı. Varsa saçlarımı keseceksin.
Ama on yıldır arkadaş değil miyiz ya?
Bunun editini ben yapabilir miyim?
<laughs>
Okey.
Gerçek bir kurgucu editi olsun.
Okey.
Ama benden yılan çıkıyor.
Evet. Neler koyarım? O kafanı keser başka bir şey koyarım. Gerçi her şeyi yapabiliyorum çünkü.
O seviyede Enes'e de göstersen keşke. Neyse on yıldır biz arkadaşız ee, ve ilk defa evime geliyor.
Tamam, göster tabii ki.
Yani bu evime ilk defa geliyorlar. Bir de önceki evime gelmişlerdi. Memnun kaldınız mı misafirliğimden?
Kaldık.
<laughs> Kapatınca yorumlayacaklar ama iki veriyorum diye.
Neler yedik, neler yemedik yani.
<laughs>
Abi.
Tada! Evet. E, aylardır almak istediğimiz diye yani şeyi aldım. Dyson Airwrap aldım. Ama açılışını sizlerle yapmak istedim. Ya ben çok saça kuaföre giden bir insan değilim. Evde de çok uğraşan bir insan değilim. Dedim ki bir tane böyle bir şey alayım. Hem pratik olsun hem de sürekli dursun artık. Zaten kuaföre de gitmem yani bunu aldıktan sonra. Ee, ben de sizinle ilk defa açacağım. Yani gittim orada seçtirdim. Sonra üzerine kişiselleştirme yaptırdım. Daha da başka bir şey yapmadım. Ee, bir de birazcık öğrenmem gerekiyor nasıl çalıştığını falan. Orada gösterdiler ama tabii bu tamamen el yordamıyla öğrenilecek bir şey. Bir de Enes'e bir şeyler aldık. Onları da göstereceğim. Erkek giyimi olarak hani en azından fikir olsun diye. E, fiyatlardan bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü her aldığımız kıyafete yuh ya yuh ya diyerek aldık. Ama e, gerek yani yapacak hiçbir şey yok. Enes'in dolabında hiçbir şey yoktu. Şimdi evet kutumuzu açalım. Yes!
Aa, hemen yandan açılıyor. Yani ben aslında Vincent mavisini istiyorum. Oha! Çok güzel olmuş kişiselleştirmesi. Kişiselleştirmek derken ne demek istiyoruz? Kocamın hediyesi bu arada. Şöyle D D yazdırdım. Çok güzel yapmışlar bence. Şimdi ben editten geliyorum ve e, kocam biraz videoyu kötü çektiği için, <laughs> detaylı gözükmediği için ben de birazcık kullanıcı yorumlayarak yapacağım. Gerçi daha çok erken, yani iki haftadır falan kullanıyorum. İki hafta oldu mu? Oldu. Bir buçuk hafta falan oldu. Öncelikle Dyson'ın Vincent e, mavisi mi ne oluyor bu? Onu aldık. Yani iki tane rengi vardı zaten. İki tane showroom'unda İstanbul'da Akasya ve İstinye'de üzerine öz kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Ben de kişiselleştirdim. Dilara Demirkol olarak D D ekledim. Kutumuzu açtığımızda ben tabii bunları çekmiştim ama yani güzel olmadı diye şeyli. Şu bir, bir ana başlık. Kesin görmüşsünüz zaten. Instagram, yani YouTube'da, Instagram'da herkes bunu paylaşıp duruyor. Ee, şeyi çok güzel. Dokusu ve mühendislik harikası gerçekten. Yani şuranın kıvrılmasını bile düşünmüş adamlar. Bu birinci başlığımız. Bu birinci başlığı tak, takınca hem saç kurutuyor hem de bu saçlardaki elektriklenmeyi alıyormuş. Bu birincisi. Bu klasik havada vuuu diye alan şey var ya, o bu. Onun bir de küçüğü var, yani incesi. Bunlar ikinci başlıklarımız. Bugün Dyson, başka bir Dyson ürünü almaya gittiğimizde öğrendim ikisinin farkını. Birisi ince telli, birisi kalın telli saçlar için düzleştiricilermiş Dyson'da. Ama ben bunu beceremedim henüz. Benim saçım kabarıyor yani. Ee, bunlarla çok başarılıyım. Yani elimiz, elinizin alışması gerekiyor bu arada. Benim saç başarım hiç yoktur. Ama onu kullana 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 alıştı yani. Ama bu saçıma bir baktım acaba yaptım mı diye, dün yapmamıştım. Bunlar düzleştiricileriymiş. Ee, bunu da deneyimleyince bence video arasında bir yer veririm. Ya, video çekmeye başladık. Arkadan yine oh. Tamam, bu da annemin en sevdiği başlık dediğim gibi. Bu da hani genelde kahküller için veya perçemler için önden böyle volümlü oluyor ya, onun için. Ee, bence kuaföre gitmek istemiyorsanız bu fiyatı karşılayacak bir ürün. Gerçekten fazla fiyat olarak. İşte bunun bir ederi vardır. Bence yarısı kadar olması gerekiyor bunun ederi. Ama tabii insan bir sevinerek alıyor. Ee, ben uzun süre boyunca bunu kullanacağımı düşünüyorum. Mesela bunu aldığım için de şeylerimi satmayı planlıyorum. Benim maşalarım vardı iki boylu. Maşadan çok daha pratik ve çok daha doğal duruyor bence. Ee, düzleştiricimi satacağımı düşünmüyorum çünkü daha şunları başaramadım. Ama zaten bu Airwrap serisi de düzleştirici konusunda ben bir numarayım demiyor. Amaçları tamamen bu volüm şeyini sağlamak. Bunlar ekstra olarak küçük bir Oysho alışverişim var.
Ben geçen gün, geçen iki video öncesinde mi ne, bir tane pantolon almıştım Oysho'dan. Biliyorsunuzdur, gör, gördünüz, videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Pantolonun ilk giyişim, aynı pantolondan ben de aldım, İpek de aldı. Ee, ilk giyişimde topaklanmaya başladı ve topaklanan yerler asla böyle bacak arası veya popo kısmı değil. Bel kısmı, fermuar kısmı, paça kısmı. Yani buraları topaklanamaz bir pantolonun. O yüzden gittim hemen verdim. Allah'tan hemen de iade aldılar. İki tane parça aldım onun yerine. Bu kompresif korlar çok güzel. Oysho'nu çok seviyorum ben. Onun bu Tottenham yeşili <laughs> diyor Enes. Ama bu yeşilini aldım. Sadece biraz gerçekten şu bölge zor giriyor. Çünkü ben basenli bir insanım. S aldım çünkü bacağı iyi. Ama şurası ağlatarak giyiyor. Hatta denerken Enes'e dedim ki yani ben bunu sabah giyerim. Bir daha da ne tuvalete giderim ne bir şey yaparım. Akşam geldiğimde çıkartırım. Bu kadar. Rengi çok güzel, böyle petrol mavisi gibi gözüküyor mu bilmiyorum. Ojelerime çok benziyor renkleri. Bir bunu aldım. Bir de yılbaşı için Enes'e ben almıştım. Bunun benzerini. Şöyle bir pantolon aldım. Bunu da tamamen fiyatına kanarak aldım. Çünkü bence bir Oysho pijaması segmentine göre şu an çok uygun fiyatlılar. Asıl beni heyecanlandıran, bugün bunları alırken şey için gittik. Enes'e ben Mango'dan bir şey almıştım. Onu iade için gidelim dedik ve orada Dyson gördük. Ama ne aldığımı bir sonraki videoda, bunu kapatacağız şimdi, onu açacağız. Orada görürsünüz. Zaten tahmin edebiliyorsunuz yani Airwrap'ı alan insan Dyson'dan başka ne alabilir? Şimdi geçen söyledim Nespresso'nun fındıklısı harika diye. Görmüşken hemen stoklayayım dedim. Kutusu aynen bu şekil. Adı da ne hatta? Ee, Saveur Noisettes diye bir şey. Fransızcalarını falan çok güzel okudum. İlk kutu bundan aldım. Dyson aldığımı söylemiştim. Enes'e şöyle bir kürklü kabanlar var ya. Hiç yoktu. Biz de bir alalım dedik. Sadece kalıbı çok dar olduğu için mesela X large aldık ki Enes asla X large bir insan değil. Şöyle. Bir bunu aldık ama ah, ödüm koptu. Zara'dan. Kodunu da vereyim. Erkekler belki merak ediyordur. Şöyle. Bir tane şu klasik böyle burası şeyli olan kazaklar var ya, ama bence ben Enes'e de söyledim. İkna edemedim. Mango Man'e de bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Mango Man'in çok fazla çeşidi vardı bu tip. Ee, Enes'e gideceğiz diye ben önceden araştırmıştım. Bir de bence kumaşı, bu örgü mesela, o daha trikomsu bir kumaşlar gibi duruyordu online'da. Ee, ben de bir tane ondan söyledim <laughs> Enes'e. Bakalım ikisini de giyer renk renk. Bu lacivert bu arada. Bunu ben isteyerek aldım.
Enes çok beğenmedi de bence çok güzel oldu yani. Özellikle siyah kotun üzerine giymişti. Çok güzel durdu böyle. Şöyle. Tam vintage gibi. Kazaklar ve pofur pofur yani. Güzel. Bir tane bot beğendik ama onun başka bir modelini beğeniyorduk. Onu da Zara'dan alacağız. Bir denemesi lazım ayağında. Ve kalınlığı çok güzel bence. Nasıl yıkanınca nasıl çıkar hiç bilmiyorum ama kalınlık, tok tok kalınlık. Bunu da vereyim. Hello hello. Vlogun devamından herkese merhaba. Ee, başlarda ne çektim bilmiyorum ama böyle aktivite yaptıkça çekmeye çalışıyorum. Bugünkü ve bu hafta sonki aktivitemizde İpek Ucuz geliyor. Yani en yakın arkadaşım. Şimdi onu metrodan alıyoruz. Enes çıktık böyle bir Watsons'a gireceğim. Bir şeyler alacağım. Sonra eve bırakırız. Eşyası biraz fazlaymış. Ondan sonra ne yapacağımıza bakalım. Ama şimdiki planımız bu yönde. Zaten İpek'le de devam ederim. Çok güzel.
Gerçekten değiştirebilirsin. Dedim ki aynanın önüne koyarsınız dedim.
Hayır. Hayır, asla değiştirmeyiz. Çok güzel.
Asla değiştirmem abi, sen deli misin?
Ama değiştirdim.
Ya asla küçük de değil bu arada.
Bu da bu da evinize ilk yılbaşı ruhunu katmak istemiştim ama ağacı kurmuşsunuz.
<laughs>
<laughs> Dedim ki bari bir yılbaşı ruhu olur.
İpek bu çok güzel. Şunun yanında cuk oturur.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim kanka.
Tamam, değişim kartı nerede?
Burada atacağım değişim kartını.
<laughs> Hayır, atmana gerek yok. Bir gezeyim bir Paşa Bahçe'de.
Hayır hayatım, değiştirmem yani.
Hayır hayır, biz çok beğendik.
Ben bunun içine çiçek koyuluyor değil mi?
Evet.
İpek, e, İpek'imin İpek'imin ev hediyesi. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Almana bile gerek yok arkadaşım.
Ay kızım saçmalama, öyle gelinmez ama
Bu da çok güzel. Yılbaşı ruhu niyetine almış ve evet.
ama ağaç kurmuşlar.
Biz hazırdık yani. Kasım'ın biri de, de dersin bize ağaç kurulur.
Kasım on iki. <laughs>
Evet. İpekciğim biraz acıkmış. <laughs> Börek yaptık, hemen hızlı şey yaptım işte. Bir de size hemen bir öneri: Migros'larda satılan bu sarımsaklı ve kekikli sürülebilir taze peynir.
Bu da çok güzel. Bunu öner.
Evet. Bu da çok güzel. Evet, severek. H and M'den alıyorum bu arada ben böyle değişik değişik peçeteleri. İndirimde de çok uygun oluyor yani. Seviyorum. Zeytinimiz var, hellimimiz var. Bir yandan börek yeniyor. Yani yazık ya.
Yine almışsındır.
Yazık. <laughs> Biz e, ben çekmeyi unuttum. Şimdi Bomontiada'ya gelince bir çekesim geldi. Aha, video çekmeyi unuttum diye. İpek'le çıktık. Nişantaşı'na gittik. Bir kahve içtik.
Geldiğimi söyledin mi ki?
Onu çoktan söyledim.
He.
Evde hediyeni bile açtık yani. Şimdi Bomontiada'da böyle bir, bir içecekler içelim. Evde de e, makarnamızı güzel. İpek bir makarnayı çok seviyor de onu yapacağım aynen.
Makarna mı yiyecek?
Ve Tottenham maçı var.
<laughs> Futbol maçı vardı.
Elimde maç izleyecek.
Evet. Neyse ki yatak odasında da televizyon var. <laughs> Ee, öyle Bomontia'da da bir İpek görsün ve beğensin dedik. Neyse kocam sen, sen biraz çıktın artık, kesersin oraları.
Neden?
Bira içerken çekilmesi şey diye. Neyse evde açarım zaten. Başka da bir şey yapmadık. Ha, İpek yeni ruj aldı. Ben de deodorant aldım. Şuralarımda tutuyor yani.
Cebine koy. Daha çok satın almamış gibisiniz.
İpek de şeyi aldı. Evet yani çalmış gibiyiz gerçekten. Neyin bu? Maybelline'in Lifter Gloss serisinin sıfır dördünü aldı. Bunu Gizem Nilay N G A'nın önerisiyle aldık. Çünkü hepimize denettiriyordu yani. Bir de indirime girmişti, yüz yirmiye düşüyordu. Aldık yani. Evde de Kiko, ben de Kiko şey almıştım, lipstick.
Ki konu ceplemem var bakalım. Hadi bakalım.
Yok cepleme de bir dene bakalım bir. Güzel mi değil mi diye.
Hadi bakalım. Enişteye ilk kazık.
Çok para verdik mi ona?
<laughs> Ne? Evet, bu arada arkadaşlar tırnak yaptırdım ve hiç beğenmedim ya.
Hadi bakalım.
Yani o yüzden şöyle gözüm alıştı ama yani şu yeşile ne gerek varmış ya.
Yo güzel, göstersene.
Hepsini yaptır geç yani. Ee, dün şımarık bir kız çocuğu olduğum için <laughs> tırnaklarımı yaptıktan sonra depresyona girip birazcık üzüldüm.
Depresyon.
Kocam e, sağ olsun beni bir gözümüz alıştığı için alışır diye teselli etti. Neyse dört hafta sonra çıkaracağım zaten. Neyse. Şimdi biram içmeye dönüyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi gıybetlerimizi öyle yapacağım.
Bunu da time lapse yaparsın.
Bir de gıybetlerimizi yapabiliriz yani.
Araya müzik koymayayım da görün.
<laughs> Biz eve geldik ve e, yemek öncesi birkaç dakika dinlenip böyle YouTube'dan video izliyoruz. Saçma saçma. Birazdan da kalkıp yemek yapacağız. Yemek yaptığım kısımları çekerim. Zaten basit bir şey yapacağım yani de yanına bir salata malata. Çünkü İpek zaten o kadar basic şey yiyor ki yani. E, hiç de harika değil yani.
Harika bir misafirim. Hmm.
Bir peynir tabağı yapayım dedim şarap yanına. Bana diyor ki e, ben yan, peynir yemediğini biliyorum bu arada da saçma yerlerde saçma peynir yemişlikleri var. O yüzden bu sefer de <laughs> yer dedim. E, ve ben sadece topik yiyorum dedi.
Hayır, topik tarzı. Yani düz, yani peynir çok baskın tadı olmayan peynirler.
Bahçıvan ürünleri yani. Şarap peynirleri tarzı yiyemiyor.
Evet, öyle kokan peynirler değil.
Onu yiyemeyip Antep peyniri nasıl yiyorsun ben onu anlamıyorum <laughs> zaten arkadaş.
Onu da ama kaynar suyla şey yapıyorlar, tadını alıyorlar.
E kanka o da kokuyor. Kuzu kuzu kokuyor bir de.
Evet, kokuyor o da gerçekten.
Onu nasıl yiyemiyorum bilmem. Neyse. O yüzden e, basit mesela roka salatası yapacağım dedim. E, roka sevmediği için normal <laughs> salataya döndü.
Antin kuntin şeyleri var yani.
Ama makarna da yiyeceğim.
Ama alıştım artık. Evet, alıştım artık yani. Senelerin arkadaşlığı, biliyoruz artık neyi ne yemeyeceğini. Neyse öyle. Yemekte görüşürüz. Yemeğimizi de yaptım. Ee, şöyle makarna, peynir tabağı ve şarap içiyoruz. Ve arkada maç, Tottenham'ın maçı var. Leeds'e mi?
Evet.
iki iki miydi? iki iki.
Evet ama yeneceğiz.
Aynen, hızlı. Şurada da video yükleniyor. Yemek yaptık.
Videoyu gösterme sakın.
Ay şöyle verdim. Zaten yarın göreceksin. Aa, evet. Bir sonraki, bir önceki hafta videosu bu zaten. Ee, domatesli makarna yaptım. Domatesli spagettili makarna. İpek bunu çok seviyor diye <laughs> bunu yaptım.
Olmaz.
Hiç, tek de farkı şu yani çek, yaparken çekmedim çok hızlı yaptım diye. Zeytinyağı kızdırıyorsunuz. Üzerine sarımsak, taze fesleğen. Onu bayağı bir böyle bir karıştırıyorsunuz. Sonra domates. Onu da bir ağır ağır pişiyor yani. Makarnayı da al dente kıvamında haşlayıp tereyağıyla şey yapıyorsunuz. Sonra üzerine döküyorsunuz. Tam bir İtalyan makarnası oluyor bence. Ve fresh yani. Parmesanım bozulmuş. O yüzden parmesan dökemedim. Öyle. Şimdi gözümün içine bakıyor Enes zaten. Hadi kapat da sesini açayım diye. Kart gelmiş galiba. <laughs> Neyse. E, görüşürüz. Dyson denemesi.
Yapamadım.
Yapıyorsun yapıyorsun.
Hmm, şöyle bir atayım. Heh. Ha, biraz geriden yapmam gerekiyordu.
Buradan çekeyim hatta. Hop.
Evet. Bak oldu şimdi.
<laughs> Aydınlanman.
Tamam. Evet. Soğuğa alıyorum.
Evet.
Bekliyorum.
Bu arada ben de çok iyi bildiğimden değil, sadece öğrendiğim kadarını İpek'e gösteriyorum. İpek yapsın diye. Aa bak. Diğer tarafını da göster şöyle.
Biraz da olmadı gibi bu. Hı.
Yo bak şurasını göster.
Ha, bak oldu.
Aynen.
Evet. Şurayı yaptık biraz. Burası oldu.
Doğal doğal duruyor en azından.
Evet. Şurayı da bir şey yaptık. Başka bir şey yaptık.
Kahkülüne de şey yaptık. <laughs> Bombe.
Bence güzel oldu.
Bence de arkalarına da yap. Ben de şu bulaşığı halledeyim.
Oo.
Herkese günaydın diyorum. Ve e, bugünkü ilk rotamız Kruvasancı. Kruvasana gidiyoruz yani. Karşıdan karşıya geçiyoruz. İpek de İbo da geldi yanımıza. Ee, ve Alihan'ı çekmek isterdim gerçekten. Çünkü şuradaki sandalyede oturuyordu. Simitçi sandalyesinde bizi beklerken. Şimdi bir merhabalaşalım. Alihan'cığım oturuşunu oturuşunu hemen bir yapsaydın ya oradaki.
Yan kesici ya. Orada beni çekecektin ama.
Ama hemen kalktın yani.
Vlog açıp orada.
Ben net olarak orman meyveli söyleyeceğim.
Antalya'ya gideriz demiş.
Niye abi?
İşte ablam ben demiş o zaman Antalya.
Ben yemeğimizi yerken çekmeyi unuttuğum için. <laughs> Çünkü acıktığımız için herkes yedi. Şimdi tatlılarımız gelecek. Ee, bu vlogda çok fazla yemeğimi göstermediğim yerler oldu, farkındayım. Ama e, dayan, aç bir insan olduğum için, dayanamadığım için yedikten sonra aklıma geliyor çekmek. Ama bu sefer tatlımızı şey yaptık. Şurada da hemen bir köpek havladı. Ee, orman meyveli söyledik. Kruvasan, bir tane Nutellalı, bir de mascarpone'lu söyledik. Güzel olduğuna inanıyorum. Memnun, beğendin mi?
Güzel.
Biz burayı çok seviyoruz.
Ben çocuk menüsü istedim.
Evet, olsun artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Ama çok güzel.
Çocuk menüsü istedi ama herkes çocuk menüsü istedi yani. Sucuklu yumurta yiyeceğim dedi ve kruvasanla sucuklu yumurta yedi, evet. Ama güzeldi, yalan değil yani. Beğendi.
Tatlı gelene kadar yukarıdan bir sigara. Geldi zaten.
Öyle kalırsın.
Nasıl geldi?
Evet, bizim yemeğimiz geliyor.
Hayır, onlar bizim değil. E tamam canım, tadına bak.
Ben dikkat ediyorum kendime.
Ya
Ben
Ya hadi bakalım.
Dikkat ederek gel.
Aç kalmamaya çalışıyorum işte.
Langırt.
Şöyle bir şekilde. Benim koltuğum şöyle gelip şöyle geliyor. Şurada T V ünitem, burada orta sehpa. Bu balkonun önünde yemek masam ve konsolum var. Ben dedim ki bu konsolu buradan kaldırıyorum. Çünkü
Tabii ben ortada kokteylin hepsinin önerisi var bende.
buradayız işte.
Ben ayırdım onları.
Buradayız işte.
Biz yine rutin Ordinary'deyiz. Aynen şöyle göstereyim hatta.